Bütün karışım sorularında kullanabileceğimiz şöyle bir formül vardı. Onu bir hatırlayalım. Ee, iki tane e, ya da daha fazla karışımları birbirine ekleyebiliriz. Ee, herhangi bir karışımdan belli bir madde alabiliriz. Her neyse, e, birinci maddenin miktarı çarpı o, o maddedeki herhangi bir e, başka bir maddenin yüzdesi diyelim. Artı eklenebilir veya çıkartılabilir. Y çarpı diğer ikinci maddenin e, maddede bulunan e, bir başka maddenin oranı eşittir X artı eksi Y çarpı en son karışımın e, yüzdesi, yüzde Z diyelim. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra sorumuzu çözmeye çalışalım. Ağırlıkça yüzde yirmisi tuz olan bir karışım. yüzde yirmisi dökülüyormuş. Şimdi ortada bir karışım var. Yalnız bunun miktarı belli değil. Karışımın yüzde yirmisinden söz ediliyor. Öyleyse e, bu karışım e, yüzde yirmisi alınabilen, yani bir bölü beşi bulunabilen e, bir e, miktara sahiptir. O zaman karışımın miktarına beş x diyelim. Şimdi karışımın miktarı çarpı karışımın e, tuz oranı yüzde yirmi. Buradan ne yapılıyor? yüzde yirmi dökülüyor. Yani dökülmek ne demek? Eksilmesi demek. yüzde yirmi dökülüyor. Yani beş x'in beş x'in beşte biri dökülüyormuş. Yani o zaman x'tir miktarı dökülenin çarpı e, bunun e, karışım oranı nedir? Değişmez. Çünkü karışım içerisinden bir karışım dökülüyor. O zaman bunun tuz oranı da yüzde yirmidir. Sonra buna e, ekleme yapılıyor. Ekleme yapıldığına göre artı diyeceğiz. Ve e, buradaki e, miktar yine dökülen kadar olduğu için x çarpı, yalnız dökülen bu kez tuz. E, burada biz e, tuzun oranıydı bu. E, bu da tuzun oranıydı. O zaman dökülen tuzsa tuz, tuz oranı yüzde yüzdür. Eşittir. Şimdi şuraya miktarlar yazacağız. Miktar nedir?
Bunu renkli kalemle belirteyim. beş x eksi x artı x. E bunların toplamı ne olur? Bakın e, eksi x artı x birbirini götürecektir. Miktarda bir değişiklik yok. Çarpı tuz oranı yüzde kaç? Zaten bize bu soruluyor. Soru işareti. Şimdi şurada biz yüzde yirmi, yüzde yüzü bir e, normal bir sayı olarak alabiliriz. beş x çarpı yirmi eksi x çarpı yirmi artı x çarpı yüz eşittir beş x çarpı soru işareti. E şurası yüz x, burası yüz x, iki yüz x eksi yirmi x eşittir beş x çarpı soru işareti. yüz seksen x bölü beş x'ten yüzde otuz altı bulunur.